Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sinüs teoreminin ispatını yapacağız. Oldukça basit bir ispat. İlk videoda bahsetmeyi unutmuştum. Biraz genel olarak bu seride neler yapacağımdan bahsedeyim. Aklımda olanlar şunlar. İşte bazı teoremlerin ispatını yapabiliriz. Sıklıkla kullandığımız ama ezbere bir şekilde kullandığımız yöntemlerin ispatını yapabiliriz. Zor sorular çözebiliriz. Kaliteli sorular çözebiliriz. Onun dışında hızlandıran yöntemlerden bahsedebiliriz. Pratik yöntemler anlatabiliriz. Ama en temelde yani biraz daha böyle hani müfredatın dışına da pek çıkmadan, ÖSYM'nin sunduğu müfredatın ötesine çok fazla geçmeden şöyle kullanışlı bilgiler elde edebileceğimiz çalışmalar yapacağız. Ayrıca ek olarak bu kara tahtada benden görmek istediğiniz, sormak istediğiniz işte özel ispatlar olabilir, yöntemler olabilir. Aklınızda onlar varsa da bana mutlaka sorun. Yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de değerlendiririm. Ben ilk etapta aklımda olanları yapmayı düşünüyorum. Ama sizden gelen yorumlara göre de şekillendirebiliriz. Şimdi hep birlikte sıklıkla kullandığımız sinüs teoreminin ispatını yapalım. İlk olarak basit bir trigonometrik ilişkiyle başlayalım. Şöyle bir dik üçgen verilmiş. Şurada bir teta açısı olsun. Yazmayı unutmuşum. Bu dik üçgende kenarları teta cinsinden bulabiliriz. Yani sin teta ve cos teta cinsinden. En basitinden şunu biliyorum. Mesela şu kenarın bu kenara bölümü bana sin teta'yı vermeli. O halde ben buraya rahatlıkla a sin teta yazabilirim. Böylece karşı kenarın hipotenüse bölümü sin teta'yı verecek bana ki zaten istediğim ilişki bu. Demek ki ben buraya aynı zamanda a cos teta da yazabiliyorum. Bu kenar A cos teta olup hipotenüs de a kadar olduğunda komşu bölü hipotenüs de bana cos teta'yı vermiş olacak. Burada bu ilişkileri kolayca elde ediyoruz. Bunu hem fizikte kullanıyoruz hem geometride sıklıkla kullanıyoruz. Trigonometride, matematikte de sıklıkla kullandığımız bir şey. Şimdi buradaki ilişkileri kullanarak çok basit bir şekilde sıklıkla belki ezbere bir şekilde kullandığınız üçgenin alanının sinüs teoremiyle hesabının ispatını yapalım. Önce teoremi inceleyelim. Teorem şunu söylüyor. Diyor ki elinizde herhangi bir üçgen var. Bir ABC üçgeni. A kenarını B kenarını biliyorsunuz ve aradaki açıyı biliyorsunuz. Ya da aradaki açının sinüs değerini biliyorsunuz. Bu ikisi aynı şey zaten. Bu üçgenin alanını şöyle hesaplayabiliyoruz. İşte A kenarı B kenarı çarpımı sin teta bölü 2. Eğer bu teorem sizin için ezbere kaldıysa, mantığını anlamak istiyorsanız şimdi zaten anlatacağım şey o olacak. Herhangi bir üçgenin alanını ben şöyle hesaplayabiliyorum. Mesela bu B kenarını biliyorum. Bir de şu B kenarına ait şuradaki bir yüksekliği biliyor olsaydım eğer, mesela bu h olsun. Bu üçgenin alanı B çarpı h bölü 2 olacaktı. Şurada h dediğim şey az önceki söylediğim trigonometrik ilişkilerden kaynaklı benim kolayca bulacağım bir şey. Hemen bakıyorum. Burası A, burası da teta kadarsa şuradaki dikin uzunluğunu ben A sin teta diye yazabiliyorum.
Benim buradaki şu dik uzunluğum A sin teta olduğuna göre artık üçgenin alanını kolayca şu şekilde hesaplayabilirim. Tabana ait burada bir yüksekliğim var. O A sin teta kadar. Bir de ne yapacağım? Üçgenin alanı olduğu için 2'ye böleceğim. 2'ye böldüğümde bulduğum şey burada formülde bana verilen şeyle birebir aynı. Bir nevi ispatını yapmış olduk. Arkadaşlar unutmadan bir kez daha söyleyeyim. Bu tahtada görmek istediğiniz başka ispatlar, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben yorumları takip ediyor olacağım. Ona göre yeni içerikler üretebiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.